Herkese merhaba. Bugün Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği'ndeyim. Cengiz Üstün'le birlikteyiz. Bu birliğin başkanı. Kendisini dün eleştiren bir yazı kaleme almıştım Afyon Post'ta. Bugün sağ olsun bizi aradı ve çaya davet etti. Açıklamalar olacağını söyledi. Başkanım merhaba.
Merhabalar. Merhaba.
Birazdan röportajımız başlıyor. Evet başkanım, tekrar bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Dünkü yazımdan sonra aradınız, davet ettiniz.
Evet,
Şehir meydanındaki işte Hatay'dan ya da işte Gaziantep'ten geldiklerini söyleyen esnaflara yer verilmesi noktasında önce belediye eleştirmiştim. Sonrasında da bu duruma neden sessiz kalıyor diye ESOP Başkanı olarak sizi eleştirmiştim.
evet, evet,
Sözleriniz olduğunu söylediniz. Buyurun, sizi dinliyoruz.
evet, evet. Öncelikle ben teşekkür ediyorum ki dünkü yazınızı ben akşam evdeyken okudum. İşte Afyon'u kasabaya çeviren manzaralar başlıklı bir yazınızdı ki ben de okudum.
Hı hı.
Tabii ismimi de orada görünce Cengiz Üstün neden sus pus, birilerinden mi çekiniyor mu bir ifade kullanılmış ki bu konuya ilişkin ki Afyon kamuoyu zaten biliyor, esnaf ve sanatkarımız. Benim de söyleyeceklerim var. Dolayısıyla bunun üzerine davetimizi kabul ettiniz. Buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şimdi Cengiz Üstün sus pus kalmaz. Susmaz da pusmaz da. Bunu Afyonlu kamuoyumuz da bilir, esnaf ve sanatkarımız da bilir. Bugün biz kendimizi ilgilendiren konularda, özellikle esnaf ve sanatkarı ilgilendiren konularda yürüyüşümüz belli. Biz her ne kadar 1,5 yıldır ESOP başkanlığı yapsak da daha önceki oda başkanlığımızdan ki geçmişten bu tarafa ki ben bir teşkilatçı, ülkücü bir babanın oğluyum. Dolayısıyla küçük yaşlardan beri Afyon'u, Afyonlu'yu biliriz. Dolayısıyla Cengiz Üstün susmaz, pusmaz. Şimdi neden olduğunu size açıklayacağım. Tabii ki yazınız için öncelikle sizi tebrik ediyorum ki bana bir açıklama fırsatı doğdu. Şimdi öncelikle habercilik yapıyoruz. Objektif habercilik ki yazdıklarınız hepsi doğrudur. Ancak bir haberde zamanlama çok önemlidir. Hele hele siz şimdi internet gazeteciliği yapıyorsunuz ki diğer yazılı basından bir adım daha öndesiniz. Dolayısıyla şimdiki haberde işte bir ay önce yaklaşık gelen Zafer Meydanı'nda kurulan yöresel ürünler adı altında satılan yer eleştiriliyor.
Hı hı.
Şimdi bildiğim kadarıyla bugün ya da dün o çarşıdaki söz konusu yer bitti. Yani ne kadar kaldıysa Afyonlu esnafa da zararı oldu, ne bileyim işte o söyledikleriniz hepsi de gerçek. Ancak Ta ki ben hatırlıyorum, Ali Kınık konseri vardı. Tarihini şimdi bilmiyorum.
Bir ay önce, 6 Ekim ya da 7 Ekim.
Bir ay önce diyelim, bir ay önce. Ondan da tam bir ay önce bu ilgili şahıslar beni aradı. Oraya yöresel ürünleri kurmak üzere aradı.
Bu organizasyonu yapanlar.
Tabii ki ben tanımam, bilmem. İsminin Ekrem olduğunu bahseden bir şahıs. Fakat dediğim gibi tanımaz ama araya işte hatırlı dostları bir şekilde sokuyorlar. Ama bu konuyla ilgili biraz önce de bahsettim ki geçmişte benim yürüyüşüm belli. Bu insanları araya sokup benden randevu istediler. Ben randevu vermedim. Dolayısıyla konuya ilişkin, tabii bu işte randevu vermedim derken şunu söyledim ben. Yani burada Zafer Meydanı'nda yapılacak işin muhatabı ben değilim. Bu bir. Evet, ben Esnaf Odaları Birliği Başkanıyım. Böyle yerlerin açılmasına karşıyım. Ki sebepleri de malum. Sizler yazınızda bahsetmişsiniz. Ancak buraya izin verecek merci belediye. Afyonkarahisar Belediyesi. Ya da şirketi. Hani şirket üzerinden bir takım şeyler yapılıyor ya. Ya da şirket. Dolayısıyla bu randevuyu vermemekle birlikte bu hatırı sayılan arkadaşımız belediye başkanıyla görüşüp bu işleri tekrar şahsım sadece geleceğim dedi ve ben buraya davet ettim, çay ikram ettim. Gerekçelerini de sıraladım. Daha önce yaşanmışlıklar var. Bunlar tereyağı diye sattıkları margarin. Efendim deve sucuğu diye sattıkları tavuk sucuğu. Bunlar hileli bunlar. Hileli mal satıyor. Bunlar vatandaşı kandırıyor. Ve dedim ki bu bir suç duyurusudur.
Bunu kime söylediniz?
Ben daha önce gelen bu tür ürünleri satan yani belediye başkanı Sayın Burhanettin Çoban dönemini kastediyor.
Tamam.
İlk yani benim yürüyüşüm belli dediğim noktayı açıklayayım ki evet yani bu tabii siz basına biraz daha sonra girdiniz, belki sizde bunlar yoktur.
Anladım. Daha önce olan bir olay anlatıyorsunuz. Hı.
Dolayısıyla ben işte isimlerini de verebilirim. Benim başkan vekilim Ahmet Özköse ve o gün yine gazetecilikte uğraşan Dinçay Doğar Bey'le de oraya da gittim ki o pis görüntüyü gördüm, şahit oldum. Ağızları şarap kokuyordu resmen. Çok özür dilerim ama şimdi bir taraftan bakıyorsunuz müsaade veren belediye. O gün de ben aynı haykırışı yaptım. O günkü valimize kadar gittim. Kabul etmediler. Ve en sonunda ben çıkıp açıklama yapmak zorunda kaldım. Dedim ki bu bir suç duyurusu. Suç duyurusu derken elimde sağlam. Bugün almış olduğum ürünlerin hepsini de ben analizini yaptırmak suretiyle tereyağının tereyağı olmadığını, margarin olduğunu, deve sucuğunun deve sucuğu olmadığını da belgelerle aldım ve çıktım siz basın mensuplarına dedim ki bunlar sahtekar.
Bunlara müsaade etmeyin. Bu bir suç duyurusu. Tarım İl Müdürlüğü, ilgili müdürlük. Gelin kontrol edin dedim ve o gün gitmişti. Sonrasında bizim belediye başkanımız tabii görevde devamlılık esastır. Bu konuya kendisi de karşıydı. Ve dedi ki biz dedi Afyon'la esnafla el ele vereceğiz. Nitekim zaman geçti ki İstanbul pazarı falan var. Onu da biliyorsunuz yakinen tanıdığını.
Hı hı.
Ki ben şu anda mahkemeliyim. İftiradan ve hakaret davası. Bassınlar, hiç önemli değil. Şunu söylemek istiyorum. Yani yer burada bir ay mı açık kaldı, ne kadar kaldı bilmiyorum. Sonrasında siz haber yapıyorsunuz. Şahsınızda bütün basına, basın mensuplarına ben sesleniyorum burada. Haber yapacaksanız zamanında yapın. Ve muhatabı kimse lütfen gidin ona sorun. Buraya ilgili şahıs geldi. O araya soktuğu şahıs. Benim de tanıdığım bir.
Bu artık yeni yapan organizasyon kişisi.
Son olayı anlatıyor.
Tamam.
Benim müsaadem yok. Ancak ben bu işin muhatabı değilim. İzin veren merci Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği değil. Dolayısıyla gidin belediye başkanımızla ya da belediye başkan yardımcımızla. Kim ilgileniyorsa onunla konuş. Gittiler. Tekrar 15 dakika sonra telefon geliyor. Ben Süleyman Başkan'la senin yanına geliyorum. Sorabilirsiniz. Süleyman Karakuş, belediye başkan yardımcısı. Buraya geliyorlar. Ben tabii konuya ilişkin geçmişe ithafen bunları bahsettim.
Az önce anlattıklarınızı anlat.
Az önce anlattıklarımı anlattım. Dedim ki arkadaş biz bunları yaşadık. Ben böyle görüntüler istemiyorum. Ben karımı, kızımı, çoluğumu, çocuğumu oraya göndermem. Bırakın esnafa zarar vermesini. Ağızları şarap kokuyor bunlar. Esnaf değil bunlar. Söyledim kendilerine.
Ne dediler?
Ve biz işte şöyle masrafımız var, böyle masrafımız var. Ben ilgilendirmez masrafımız. Verecek olan kurum belediye. Sen de belediye başkan yardımcısın. Buyurun verin o zaman dedim. Yani Cengiz Üstün susmaz. Cengiz Üstün pusmaz. Bu yazı çıkıyor. Bu yazı keşke oraya ilk geldiğinde Afyon basını alayına sesleniyor. O gün o soruyu belediye başkanına sormalıyım. Bugün çıkıyor diyor ki ya işte biz diyor depremzedelere verdik. Kimmiş? Hataylı. Araştırın. O kadar ucuz değil. Siyasi hatır sokuyorlar. Ahlaksız teklif ediyorlar. Ortaklık teklif ediyorlar.
Size.
Daha anasının karnından doğmadı. Ben Cengiz ismim, soyadım Üstün. Bırakın ASOK başkanlığı.
Size burada ortaklık mı teklif?
Ben o çarkın içine girmiş olsaydım, şimdi ben gayrimeşruyu çok iyi bilirim. Arkadaşlarım da var. Yadırgamam. Gayrimeşruda çökülecek birisi varsa gitsin kumarhaneye çöksün.
Gitsin tefecilere çöksün. Ama burada bizim esnaf ve sanatkarımıza güçleri yetmez. Neymiş? Türkiye'de birçok yerde yapıyorlarmış. Burası Afyonkarahisar kardeşim. Esnafın sahibi ise, Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanıysa ben de buna sahip çıkmak durumundayım. Bu gücü nereden alıyorlar? Siyasilerden alıyorlar. Beni hiçbir siyasi ilgili bu konuyla ilgili arayamaz. Arasın ipini urganını sererim. Desin ki Cengiz Üstün şöyle yaptı diye. İstanbul pazarında da aynı şeyleri yaşadık. Ondan sonra belediye başkanının etrafında 40 tane gazeteci projelerini anlatacak. Kabul ediyorum. Ama bunu da soracak. Gazetecilerin Afyon basınının alayına sesleniyor. Cengiz Üstün suskun. Cengiz Üstün pusu. Pusmadı, pusmaz. Yani şimdi Nail Bey biraz sinirlendim, bilmiyorum.
Yok estağfurullah başkanım, buyurun.
Şimdi habercilik yapacağız. Bundan sonra ben birçok gazeteciyi de tenzih ederim. Buradan Afyon ESHOT'tan web sayfamızı ayarlarız. Bak kameramız falan var. Ha, görüntüsü çözünürlüğü azdır. Çıkarım buradan. Afyon'a da haberciliğimi yaparım. Bırakın Afyon'u, sizin yayınınızla birlikte Türkiye'de biz şamil olduk. Esnaf sandığa gömer dedim, iktidarı dedim. Beni Türkiye'nin her yerinden arıyorlar. Haklıydım gerekçemle. Ve Cumhurbaşkanımız müjde verdi 7200. Çıkacak Allah'ın izniyle. Yani Cengiz Üstün'ü susturamazlar. Cengiz Üstün'ü pusturamazlar.
Burada ne oldu tamam? Size ortaklık mı teklif ettiler?
Efendim yani şimdi detayını bırakalım şimdi. Ben o gün susmadım, pusmadım.
Yani gerekeni söyledim diyorsunuz.
Ahlaksızlık yapanlara hırsızlık yapmayın dedim. Sizin gücünüz yetmez, Afyon sahipsiz değil dedim. Cengiz Üstün susmadı. Ama aynı haberler o gün oraya açılırken Afyon basını, Afyon yerel basını hiçbir şekilde o konuya değinmedi. Alayına sesleniyorum burada. Ondan sonra Cengiz Üstün suskun. Cengiz Üstün bu hangi tarafında bu işin? ESOP Başkanı Cengiz Üstün bu işin hangi tarafında? İzini ben mi vereceğim ESOP olarak? O meydan benim mi?
Ya burada belediyenin bir hatası var. Ne diyorsunuz?
Kimin var siz söyleyin. Yer kimin Nail Bey?
Ya belediye, evet.
Belediyenin. Müsaade eden kim?
Belediye.
Belediye. Ondan sonra her standı 12.500 lira deyip benim esnafıma vermeyeceksiniz. Komple alayını 80 tane standı 12.500 liraya vereceksiniz. Şimdi para için yapılmaz diye yazmışsınız. Para için yapılmaz. Ama alınan para da ne kadar, kimle alınmış bu parayı? Bunu paraya niye gitmiş?
İstanbul Pazarı. Aradı. Kabul etmedim. Asla. Yine hatırlı sayılır insanları soktular devreye. Kabul etmedim.
Bu hatır sayılırlar Afyon bürokrasiden mi?
Tanımam. Efendim Afyon'dan da Afyon dışından da. Bir tane birlik başkanı buluyorlar, arattırıyorlar. Milletvekili buluyorlar, arattırıyorlar. Bu arada siz eğer müsaade ettiyseniz Sayın Belediye Başkanı Cengiz Üstün'e, ESOP Başkanı Cengiz Üstün'e, siz tamam bunlara müsaade etmeyeceğim deyip de deprem zamanında oradan aldığınız yardım diye aldığınız şeyler bugün görüntülerde var. Sonrasında bu işin tarafı orada da belediye. Çıktık, konuştuk. Sizler de belki röportaj yapmasak da genel olarak bir haber verdik.
Evet.
Ve çıktı İstanbul Pazarı denilen yerin sahibiymiş. Ben sosyal medyadan izledim. Çıktı, ben dedi şu kadar para verdim çıkın dedi. Söylesin Cengiz Üstün şunu aldı desin. Cengiz Üstün bunu aldı desin. Niye cevap verilmedi? Niye bunu haber yapmadı Afyon basını? Ben almadım. Ben çıktım konuşuyorum. Rahat. Yeşil yemedim. Deliğim de yok. Yeşil yemeyen, deliği olmayan da çıkacak. Diyecek ki yalan söylüyorsun. Sen şerefsizsin. Bunun cevabını verecek. Ama bu soruyu da siz basın mensupları soracaksınız. Şimdi yer bitmiş, bir ay burada esnaf ve sanatkarın ekmeğine kan doğramışlar. Birileri para kazanmış. Ondan sonra Cengiz Üstün suskun puskun. Susmaz. Cengiz Üstün ne susar ne pusar. Dolayısıyla yani şimdi her şey bir tarafa, esnaf ve sanatkarın üzerinden elinizi çekin. İlgililere, yetkililere söylüyorum. Bugün Afyonkarahisar'da Türkiye'nin en ucuz ekmeği Afyonkarahisar'da satılıyordu. Ben burada esnaf ve sanatkarımı ezmeden ama vatandaşımız da ucuz ekmek yesin diye benim yaptıklarımı biliyor. Afyon kamuoyu biliyor. Şimdi siz 4,5 sene bekleyeceksiniz. 4,5 sene sonra ben Afyon'da en ucuz ekmeği satıyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ancak bu ekmeği biz Afyon'un her yerinde satalım. Dedim ki bakkallarda satalım. Her yere yayılsın. Burada kuyruklar birikiyor. İstanbul gibi olmayalım. İstanbul'da belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı ekmek kapasitesini artırıyor. Orada emeklisi, fakir, fukarası kuyruğa giriyor, rencide oluyor. Afyon'da bunu yapmayalım dedik. Haberimiz yok. Ekmek fabrikası açılıyor, seçimlere çeyrek kala. Beyanat veriliyor. Siz de çekiyorsunuz. Afyonlu saygıdeğer basın mensuplarımız da çekiyor. Ya Sayın Başkan bir sorun ya. Esnafa sorun, esnafa. Belediye başkanına sorun. Bu işin muhataplarına sorun.
Bir haber yayınlanıyor. Haber yayınlandıktan sonra getiriyor, parayı basıyor ilgili şahıs. O yayından kalkıyor. O yüzden şimdi ben canlı aldım. Kusuruma bakmayın.
Hiç sorun değil. Biz kaldırmayız.
Benim kayıtlarımda da var.
Biz kaldırmayız, merak etmeyin.
Söylediğimin arkasındayım.
Siz ne söylerseniz yayınlayacağız biz.
Bizim ağzımızdan çıkan mermi gibi. Dönüş olmaz. Ama ben bunu Afyon'u yönetenlerden de bekliyorum. Afyon sivil toplum örgütlerinden de bekliyorum. Alayından bekliyorum. Basından da bekliyorum. Teşekkür ederim.
İsminiz belediye başkan adaylığı noktasında da böyle basında yer aldı. Bunlarla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Ya Nail Bey şimdi yani Allah razı olsun. Esnafımız istiyor. Teşkilatım istiyor. Ben ülkücüyüm, MHP'liyim dedim. Fakat ben 4 yıl için bir göreve gelmişim. Seçimle gelmişim. Burada benim bir takım projelerim var. Kaldı ki ismimiz geçiyor. Ben şimdi adayım deme lüksüm var mı? Sayın Mehmet Zeybek Belediye Başkanı adayım deme lüksü var mı? Bu işin kararını verecek olan teşkilat mensupları ve nihayetinde Cumhur İttifakı'nı düşünecek olursak Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Dolayısıyla şimdi bizim adımız geçiyor diye eğer esnafa da zarar veriliyorsa ben bunu kabul etmem.
Yani bu zararın sizin bu isminiz geçtiği için mi bunlar oluyor?
Bilmiyorum efendim, buraya insanlar gönderiliyor, aday mı değil mi? Gidin dedim, ben aday değilim. Ama çık desin, Devlet Bey çık desin, inerim sahaya. 5000 kişiyle de inerim. Nikah kıyılırken 2 tane şahit vardır. O belediyede otururum. O haberde gönderdim. Ancak ben bir görevdeyim. Ben 17 ilçenin başkanıyım. Merkezin başkanıyım. Merkezin başkanıyım. Şimdi bu ismimiz geçiyor diye böyle farklı şeylerden gelin bana şahsıma zarar verin. Esnafa zarar vermeyin.
Yani Devlet Bey Cengiz Üstün adayımızsın derse ben çıkarım diyorsunuz.
Emir telakki ederim. Ben teşkilatlarda yıllardır ben bir defa dahi o kadar görevde bulundum. Ben hiçbir şekilde görev talep etmem. Görev verildiyse paspasçılık yapacaksam paspasçılık yaparım. Çaycılık yapacaksam çaycılık yaparım. O yüzden ben zaten siyasetçileri siyasette yapamıyorum. Biz ocak ruhluyuz. Biz yani işin siyasi boyutunda şovunda değiliz. Ama emir gelmiş. Elbette biz de emirin gereğini yaparız.
Peki, teşekkür ederiz başkanım. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.